Göz kapağı ve kaş düşüklüğü hem estetik hem de işlevsel sorunlara yol açabilen yaygın bir durumdur. Bu durum kişinin dış görünümünü etkileyerek özgüveni sarsabilir ve görme alanını daraltabilir. Peki göz kapağı ve kaş düşüklüğünde uygulanan tedavi yöntemleri nelerdir?
Kaş düşüklüğü de karşılaştığımız kozmetik sorunların başında gelmektedir. Kaş düşüklüğünü gidermek için botulinum toksin uygulamasıyla beraber ip uygulamaları söz konusudur. İp uygulamaları hem kalıcı hem de geçici olabilmektedir. Bunların hem endoskopik olarak yani operasyonel bir kullanımı ya da hiç operasyona ihtiyaç duymadan küçük girişlerle asılması söz konusu olmaktadır. Yani kaşların şu şekilde kaldırılması söz konusu olabilmektedir. Ama biz genellikle botulinum toksinle beraber kombinasyon tercih edilmesini istemekteyiz. Botulinum toksinin buradaki amacı kaşı aşağı çekme kası, göz kasının bloke edilmesi ve orada gevşemesi bize aslında kaşın kalkması için hem de uygulanan ip uygulamalarının daha uzun süre kullanımında kolaylık sağlamaktadır.
Medikal estetikte ip askı ve botoks birlikte uygulandığında daha genç ve estetik sonuçlar elde edilebiliyor.
Botulinum toksin yanında uygulanan ip askı uygulamaları kalıcı veya geçici iplerle yapılabilmektedir. Geçici uygulamaları çok yoğun bir şekilde tercih etmekteyiz. Nedeni daha önce hiç ip askı yaptırmamış kişiler nasıl bir efekt vereceğini bilmemektedir. Önce geçici bir askılama yaparak efekti görüp gerekirse ileriki zamanda belki kalıcı iplere de ihtiyaç duyacaktır. Hem botulinum toksin hem de ip uygulamalarının en iyi tarafı cerrahi bir uygulama olmaması. Bir majör cerrahi yapmadan minik uygulamalarla kişinin hemen sosyal hayatına devam etmesi, iş hayatına devam etmesi bize çok büyük avantaj sağlamaktadır.